Merhabalar, hepinize hoş geldiniz. Bugün aldığıma pişman olduğum ürünlerden söz ediyoruz. Olumsuz şeylerden söz ederken ben çok gerim gerim gerilen bir insan olarak bu kadar olumsuz içerikli olan bir video neden çektin derseniz her zaman favorilerden söz etmek olmaz. Bu video içerisinde söz ettiğim hiçbir ürün, hiçbir markaya karşı bir garezim, bir art niyetim yok. Sadece bu ürünler benim beklentilerimi günlük yaşantımda karşılamadı. Benim cildimde, benim cilt tipime uymayan ürünler olduğu için bunları sizlerle paylaşıyorum. Eğer bu ürünlerin içerisinden herhangi biri sizin favorileriniz içerisindeyse tabii ki de kullanmaya devam edin. Demek ki sizin cildinizde sizin beklentilerinizi karşılamış olan ürünler. Eğer söz ettiğim ürünlerden herhangi birisi sizin favorileriniz içerisinde tabii ki de kullanmaya <laughs> devam edin ve nasıl kullandığınızı yorumlarda bana söylerseniz çok sevinirim. Belki ben bir şeyleri yanlış da yapıyor olabilirim. İlk olarak sosyal medyaya kasıp kavuran, her türlü yerde bol bol anlatılan, bunların olmadığını görmediğimiz bir hikayenin olmadığı Eyüp Sabri'nin frambuazlı saç sirkesinden bahsetmek istiyorum. Bu sirkenin birçok markada birçok versiyonu şu anda bulunmakta. Ve ben de artık bunun hakkında konuşabilecek kadar kullandığıma inanıyorum. Ürünün içerisinde %5 oranında sirkesi var. Aynı zamanda içerisinde pantenoller içeren de bir ürün oldu. Lenmesini engelleyeceği, yıpranmış, işlem görmüş saçların daha kolay taranmasını sağlayacağı, saçlarınıza parlaklık, canlılık vereceği ve kepeği engelleyeceği söylenen bir ürün. Benim saçlarım çok fazla oldu ve 2A dalgalı oldu ve benim bunu nasıl kullanmam gerektiğine dair en ufak bir fikrim olmadığı için çok fazla kabarmaya meyilli bir saçım var. Ben özellikle onun için denemek istemiştim. Ama ürünü bayağı kullanmış durumda olan biri olarak şunu söylemeliyim ki bu ürün benim saçımda hiçbir şekilde gözle görülür bir değişiklik yapmadı. Evet, saçlarınızı yumuşatıyor. İçerisindeki gliserinin etkisi büyük ihtimalle. Bazen saçımı iyi durulamadığımı bana haber veriyor. Çünkü bunu kafama sıktığım anda köpürmeye başlıyor kafam. Ama onun dışında saçımın parlaklığında, saçımın daha canlı, dolgun durmasında, saçımı onarma açısından hiçbir etkisini görmediğim bir ürün oldu. Eğer saçlarınızı arındırma amaçlı, saçlarınız daha parlak, canlı olması için saç sirkesi kullanmak istiyorsanız, ben saçlarım kızılken saç sirkesini çılgınca kullanıyordum ve ben halen hayatımda sirkenin devam ettiren bir insanım. Çünkü bana çok kolay nazar değiyor. O yüzden şöyle bir sirkeli su dökmek her zaman iyi gelen bir şey. Evet, sirke bu. Kötü kokabilir ama şu anda piyasada birçok markanın vişnesinden çileğine, frambuazından kavununa kadar bir sürü şeyin sirkesi yapılmış durumda. Onlardan bir tanesini alarak biri 10 ölçüde seyrelterek kullandığınızda, şu anda bunların fiyatları çok çılgınca arttı çünkü.
Daha iyi bir etki alabilirsiniz. Özellikle saçlarım daha parlak, canlı dursun, saçımdaki boyanın akmasını engellesin mantığıyla kullanacaksanız. Ardından bir göz kreminden söz etmek istiyorum. Bu Revolution Skin'in bakıcı içeren göz kremi. Mavi bir rengi var, böyle lila rengi gibi bir rengi var. Yoğun bir kıvam var. Çok güzel göz çevresini nemlendirebileceğini düşünerek ve içerisindeki A vitamini sayesinde bakıcı, çünkü retinolün doğal versiyonu gibi düşünebiliriz. Kullanmak için gözaltı morluklarına ya da ince çizik görünümüne faydalı olur düşüncesiyle indirimde almıştım. Ama bu benim göz çevremi çok fazla kuruttu ki benim göz çevremde ben retinol göz kremlerini, yani içerisinde retinol olan göz kremlerini sürmeye çok alışkınım. Ama bunu uyguladıktan sonra ertesi günü özellikle bu kremi sürdüğüm yerlerde, yani bu göz çevremde bir gerginlik hissetmeye başladım. Sonra bir hafta boyunca sürekli kullanmaya başladım ve bir haftanın sonunda artık göz çevrem çöle dönmüştü. Özellikle göz çevremde bu göz kenarlarım kabuk kabuk soyulmaya, göz kapağımın üzerinde tamamen egzama patlak verdi. Yani çok gerildi ve kıpkırmızıydı göz çevrem. Ve kapatıcı falan uygulamak ne kelime, buralara sürdüğünüz anda böyle çizgi çizgi yaşlanmış bir görüntüye sebep oldu. O nedenle sevdiğim bir ürün olmadı ama bununla birlikte ginseng göz kremi almıştım. Benim çok sevdiğim I Am From'un ginseng göz kremiyle birebir aynı olmasa da doku olarak, hissiyat olarak göz altınızı aydınlatma açısından faydasını görebileceğiniz başarılı bir ürün. Bir olumsuz bir olumlu söylemiş oldum. Olumsuzu benim vücudum kaldırmıyor. <laughs> Sonra bu son aldığım alışverişten bir ürün. Essence'ın Hydro Hero adlı %88 doğal içeriğe sahip renkli nemlendiricisi. Bununla ilgili çok büyük umutlarım vardı. Hepsi çöpe gitti. Ürün tamamen cildinize sürdüğünüz anda paramparça olmaya başlıyor. Bu acaba su bazlı, benim altına sürdüğüm baz yağ bazlı mıydı olarak düşüncesiyle denedim. Güneş kremi, su bazlı güneş kreminin üstüne sürdüm. Hiçbir şey olmadan üstüne sürdüm. Ne yaparsam yapayım ben bu ürünü cildimde çalıştıramadım. İlk sürerken zaten böyle kimi yerler tutunuyor, kimi yerler dağılmıyor. Zor dağılan bir ürün. Ben bunun 10 numarasını almıştım. Açık olacağını düşünerek, hayır, terse gidiyormuş renkler. 10 numara baya baya bir koyu yani ben bunu yazın bile kullanamam bu rengi, benim için öyle söyleyeyim. Ve mesela ola ki bir şekilde dağıttınız. Ben fırçayla uygulayarak bir şekilde cildime dağıtabildim. Ama yüzünüzdeki nemlendirme özelliği olan bir renkli nemlendirici olmasına rağmen bütün kuru parçaları tutunuyor ve bir saat geçmeden yüzünüzde ürünün böyle parçalanmaya başladığını, yer yer boşaldığını görebiliyorsunuz. Ki benden söz ediyoruz. Ben çok az ürün kullanan bir insanım. Çok fazla ürün kullanmıyorum. Çok ağır makyajlar tercih etmiyorum. Ona rağmen ben bu ürünü çalıştıramadım. Max Factor'un False Lash Effect adlı Kahverengi maskarası. Bu black brown rengi, yani çok koyu olacak bir kahverengi olacağını bilerek aldım. Ama bu ürün benim kirpiklerimde hiçbir şey yapmıyor. Yani ne kirpiklerime kahvelik ne siyahlık veriyor. Böyle daha sanki gri, böyle bir şey sürmemişim gibi oluyor. Ne onlara uzunluk verdi ne dolgunluk verdi. Belki bu fırçasıyla alakalı olan bir şey olabilir. Böyle çok kısa kılları olan plastik bir yapısı var. Ama ben kirpiklerime sürdüğümde gerçekten hiçbir farklılık almıyorum. Ve ben kahverengi maskara sürdüğümde böyle birazcık hafif, benim normalde kirpiklerim daha koyu olduğu için renk olarak hani birazcık onları kahveleştirmesini bekliyorum. Ama bu hiçbir şey yapmadı. Daha sonra tamamen beni egzama atağına sokan ve atopik ciltlerin özellikle dikkat etmesi gerektiğini düşündüğüm Urban Care'in bu vücut peelinginden söyleyeceğim. Ürün muhteşem kokuyor. Kokusunu söyleyecek hiçbir şeyim yok. Ama benim egzamamı çılgıncasına azdırdı. Bunu kullandığımın ertesi günü sabah her yerimde bir egzama atağıyla uyandım. Ve halen sanki güneşte fazla kalmışım gibi, ki öyle bir durum yok, soyuluyormuşum gibi her yerim halen soyulmaya devam ediyor. Bayram tatilinde annemle kız kardeşim bunu kullandı vücutlarında. Onların cildi atopik olmadığı için bununla ilgili hiçbir problem yaşamadılar. Zaten bu videodan sonra büyük ihtimalle ikisinden birine veririm ben bu ürünü. O nedenle bunu almayı düşünüyorsanız gerçekten biliyorum çok güzel kokuyor. Ama atopik bir cildiniz varsa bu arkadaş bize göre pek değil. Şimdi sıra geldi Revolution'ın Cheeky Blush shotlarından söz etmeye. Bunların burada olduğuna benim kadar siz de şaşırdığınıza eminim. Çünkü ben bunların gelmesi için çok heyecanlıydım. Ve ilk başta çok da severek kullandım. Bunlarla ilgili şöyle bir şey var. Bunu da yine bayramda keşfettik. Pelin kullanmaya çalıştığında. Bunları fondöten üstüne uygulayamıyorsunuz. Altına sürdüğünüz her şeyi tamamen kaldırıyor ürünler. Benim bunlarla ilgili bir sorunum yok teknik olarak. Çünkü ben günlük hayatımda ya ince bir renkli nemlendirici geçiyorum ya da renkli bir güneş kremi kullanıyorum ya da gereken yerlere ufak kapatıcı uygulayıp normal allığımla devam ediyorum. Çoğu gün ten ürünü bile kullanmıyorum. Eğer çıplak teninize ya da çok ince yapılı ürünlerin üzerine uygulayacaksanız hiçbir sorunu yok ürünlerin. Ama fondöteninizin üzerine, kalın yapılı bir ürün üzerine, yani kapatıcılığı yüksek olan bir ürünün üzerine bunu özellikle ve özellikle kendi aplikatörüyle bu şekilde uygulamaya kalkarsanız altına sürdüğünüz her şeyi kaldırıp o görüntü parça parça hale getiriyor. Bunu da Pelin kullandığında fark ettik.
Ama kendi normal teninize, ince yapılı ürünlerin üzerine yine kendi aplikatörüyle sürdüğünüz sürece bir problem yok. Ha ben bunu aldım, nasıl çalıştırabilirim Ayşem diyorsanız da bunu ya elinizin arkasına ürünü alıp bir fırça yardımıyla uygulamanızda fayda var. Yalnız bunlarla ilgili şöyle de bir sorun var. Eğer bir makyaj sabitleme spreyi ya da makyajınızın kalıcılığını arttıracak bir bazla birlikte uygulamadıysanız bunları yaklaşık 3,5 saat sonra, 3-3,5 saat sonra tamamen yanağınızdan kaybolmaya başlıyor. Şu ginseng yağlı dudak dolgunlaştırıcılardan söz etmek istiyorum. Bu benim koleksiyonuma nereden ve ne şekilde geldi inanın bana bilmiyorum. Ama gözünüzü seveyim, bunu dudaklarınıza uygulamaktan vazgeçer misiniz? Ben bir kere uyguladım, bir daha da ömrüm boyunca büyük ihtimalle uygulamayacağım. Dudaklarımın canını okuduğunu söylesem yalan olmaz. Dolgunlaştırıyor mu? Evet, dolgunlaştırıyor. Ama dudaklarınızı o kadar çok irite ediyor ki yani dudaklarınız resmen morarmış gibi gözüküyor. O kadar kızarıyor, o kadar şey oluyor, şişiyor ki tavada fazla kalmış sosise dönüyorsunuz. Yapmayın dudaklarınıza bu kadar acımasızlık. Essence'ın çok güzel dudak dolgunlaştırıcıları var. NYX'in çok güzel dudak dolgunlaştırıcıları var. Dudaklarınızı bu kadar acıtmaya ihtiyacınız yok dudaklarınızı dolgunlaştırmak için. Dudaklarınız olduğundan makyajla nasıl dolgun gösterebileceğinize dair bir video istiyorsanız sizin için severek yaparım ama lütfen ama lütfen bunu dudaklarınıza sürüp irite etmeyin dudaklarınızı. Çünkü uzun süreçte alerjik reaksiyon yapabilir. Pa'nın alüminyumsuz deodorantı. Bir alüminyumsuz deodorant için çok güzel çalışıyor. Niye burada dediğinizi duyar gibiyim. Bu koku türünü almayın. Bu greyfurt ve liçili deodorant. Ben greyfurt kokusunu çok severim. Bazı parfümlerimin içerisinde de greyfurt notaları olan bir sürü parfümüm var. Ama greyfurt maalesef liçi ile birleşince ter gibi kokuyor bu. Hani bazen bir deodorant sürersiniz de üzerinize bir süre kaldıktan sonra böyle garip bir kokusu olur ya, ekşi ekşi. Daha ilk sıktığınız andan itibaren öyle oluyor. Ve güçlü bir kokusu var. O yüzden Fa'nın bu deodorantını almak istiyorsanız, çünkü gerçekten fiyatı performansına vurduğunuzda gerçekten başarılı olan bir ürün, ama bu Grapefruit Lychee'yi almayın. Benim cildimde istediğim performansı göstermeyen, memnun kalmadığım ürünler bu şekildeydi. Sizin son dönemde satın aldığınız ve sizinle anlaşmayan ürünler neler? Yorum olarak bırakırsanız sevinirim. Bir dahaki videoda görüşünceye kadar güzel kalın ve içinizdeki tanrıçayı şımartmayı unutmayın. Hoşçakalın.